Araba Muhabbeti kanalının saygıdeğer aboneleri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün asker tıraşıylayım. 2 gün sonra askerim, gitmeden Golf'ü çekeyim istedim. Bu arabayı satıyoruz nasipse. Arabamız 2012 model Golf 7 Highline. Bunun detaylarını vereceğim size. Şimdiden herkese iyi seyirler. Bir bismillah başlayalım anlatmaya. Şu anda da ışık o kadar güzel görünüyor ki inşallah kamerada da videoda böyle çıkıyordur. Evet arkadaşlar, arabamız 2012 model Golf 7. Golf 7'ler 2012'nin ikinci yarısından itibaren ülkemize gelmeye başlamışlardı zaten. Bu arabada Türkiye'ye ilk gelen Golf'lerden bir tanesi. Öncelikle ben teknik detayları ve ikinci elde önemli olan şeyleri söylemeye çalışayım. Çünkü ben bu arabayı hani belki kanaldan müşteri olan olur, belki sahibinden de görüp detay isteyenler olur. Onlar için bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Arabamızda bildiğimiz ne varsa onu anlatmak bizim boynumuzun borcu. Arabamız dediğim gibi 2012 model. O yıllarda lansman rengi olarak gelmişti bu renk, yanlış hatırlamıyorsam. Harvard mavi ile bu renkler çok vardı ve hani bu koyu renk, yani lacivert, 2012'den sonraki arabalarda yanılmıyorsam yok. Çok az gördüm. Yani siyah ve Harvard mavi çok yaygın ama bu renk pek yok. Yani 2012'lere özgü bir renk olabilir. Net değilim ama ben sanki ilanlardan ve kendi gördüğüm öyle bir izlenimim var. Arabamız 1.6 dizel Highline DSG şanzımana sahip. Şu anda 183 bin küsür kilometrelerde. Ama şehirci kullanılıyor. Bu yani kilometresi çok fazla artmaz. Ve nadir kullanılan bir araba. Arabamızda iki parça boya var. Bu boyalardan bir tanesi kaputta, bir diğeri de sol çamurluk diye hatırlıyorum. Çamurluklardan birinde ama sanki sol çamurluktaydı. Sol çamurluk olması lazım. Zaten hani Golf'ü bilmeyen insan azdır. İlla ki birileri ya görüyor ya kendi sahibi oluyor ya etrafında birinin arabası oluyor. İlla ki çok sevilen, çok beğenilen bir araba bizim ülkemizde Golf. Golf Highline'da ne özellikler var onlardan bahsedeyim biraz da. Benim zaten daha önce 2014 bir Comfort Line'ım vardı. Bu araba tabii ondan biraz daha dolu bir araba. Bizenon farlarla geliyor bu arabalar. Far grubumuz farklı. Far yıkama geliyor tabii bizenon olunca. Bu da mecburi bir olay zaten. Onun haricinde katlanır ayna özelliğimiz mevcut.
Şöyle gördüğünüz gibi bu arabada gizli özellikler de açılmış. Gizli özellikler açıldığı için katlanır ayna özelliğimiz de mevcut. Arabamızda 17 inç jantlar bulunuyor. Yine fabrikasyon Dijon isimli bir jant bulunuyor. Bu jantlar da oldukça güzel gösteriyor arabayı. Lastiklerimizin durumu fena değil, orta halli. 225 45 17 lastik ebatı ile geliyor bu araba. Kış lastiğimiz bulunmuyor maalesef. Araba giderse bu lastiklerle gidecek. İçi bej döşeme, içine birazdan geçeceğim. Şöyle arkaya doğru geçelim. Aracın arkası da bu şekilde. O yıllarda tabi Highline deyince insanın aklına hemen LED far xenon grupları geliyor. Ama 2012'de gelirken Golf'ler farlar hep standart gelmişti ama stoplar opsiyonluydu. LED farlar. LED stoplar daha doğrusu. Bu arabada LED stop opsiyonu alınmamış. Bu arabaya biraz daha hani çıplak bir Highline diyebiliriz. İçerisinde tabii Comfort Line'a göre farklı özellikleri var. Ama genel manada öyle çok opsiyonlu bir araba değil. Ama paket olarak üst paket, Comfort'tan üst bir paket olduğunu söyleyebilirim. Zaten Golf 7'nin 3 tane paketi vardı. Midline Plus en düşükleri. Yani en boş modeli. Sonrasında Comfort Line vardı. Onun üzerinde de Highline'lar geliyordu. Bu da Highline'in en boşlarından bir tanesi. Yani işte sunroof gibi bir özellik yok. İşte LED stoplar yine bulunmuyor bu arabada. Arabanın kaputunda boya var demiştim ama şu far grupları falan orijinal. Onu birazdan kaputu açıp, yani <laughs> unutmazsam inşallah, kaputu açıp farlardaki tarihleri eğer görebilirsiniz göstereceğim. Farlardaki tarihler hala 2012, radyatörüdür, farlarıdır, orijinal. Yani kaput boyanmış. Neden boyandığına dair bizim net bir bilgimiz yok. Ama öyle çok ciddi bir kazası olan bir araba değil. Zaten sadece iki parça boyası var. Herhangi bir değişen parçası yok ve tramer kaydı da yine bulunmuyor arabamızın. Arabada çok kaliteli güzel bir cam filmi var. Ön cam dahil. Şöyle zaten belli oluyordur. Ön camda da bir filmimiz var. Şu zamana kadar bize bir problem yaratmadı. Ama bilmiyorum tabii, ön cam işi biraz polislerin insafına kalmış durumda film olayı. Aracın boyasındaki hatalar ve kaportasındaki hataları göstermek gerekirse şöyle ufak tefek boya atmaları var. Şurada görüyorsunuz mesela çamurlukta var. Şu kapıda bir ufak ezik bulunuyor. Şu noktadaki ezik bulunuyor. Sonrasında aracın şu çamurlukta birkaç tane nokta nokta böyle küçük küçük ezikler bulunuyor. Hani 8 yaşında ve İstanbul arabası olarak kullanılan bir araba için gayet doğal şeyler ama ben bunları göstermeye çalışıyorum. Şöyle tamponda, bu muhtemelen tampon boyanmıştır. Tamponda bir vernik atması var.
Onun haricinde de herhangi bir şu tamponda yine sürtmeler bulunuyor. Herhangi bir hatası bulunmuyor. Arabanın eksi söyleyebileceğim şeyler, bir de şu sağ kapıda bir boya atması, vernik atması bulunuyor. Arabada eksi olarak söyleyebileceğimiz şeyler bunlar. Tabi dediğim gibi 8 yaşında bir araba ve 183 bin kilometreye gelmiş bir araba. İstanbul gibi bir şehirde kullanılmış araba. Hani bunları göz önünde bulundurmak gerekiyor. Böyle çok da muhteşem bir araba olduğunu söylemiyorum ama kesinlikle kötülenecek bir araba değil. Ben sadece hani ne görüyorsak, ne biliyorsak onu aktarmaya çalışıyorum. Yani 10 üzerinden 7'lik 8'lik bir araba olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Özellikle mekanik anlamda hiçbir sıkıntısı yok. Aracımızın durumu bu şekilde. Bir de iç kısmını göstereyim ben size. İçindeki en güzel olaylardan bir tanesi şu bej döşeme. Ben daha önceki arabalarda da söyledim. Çok seviyorum şu bej döşeme olayını. Arabaya çok başka bir ferahlık katıyor. Şu anda bizim 3 tane arabamız var. Bir Passat, bir Golf, bir de benim kullandığım 508 var. Üçünün de içi bej döşeme. Bakımı biraz zor ama hakikaten arabaya çok başka bir ferahlık katıyor. Arabayla uğraşmayı seven insanlar, arabayı temiz tutmayı, temiz bilen insanlar için çok güzel bir olay şu bej döşeme dediğim şey. Tabii görecelidir bu ama ben çok seviyorum. Şöyle koltuklarda, şoför koltuğunda herhangi bir sigara yanığı vesaire bir şey bulunmuyor. Şu yan koltukta var bir tane. Yolcu koltuğunda çok küçük bir sigara yanığı bulunuyor. Bu Highline'ların mesela döşemesi şeyden farklı. Comfortline'dan farklı. Comfortline'dan farklını da söyleyecek olursak Comfortline'dan farklı olarak bir döşeme bulunuyor. Comfort'larda şöyle bir otomatik far özelliği yoktu. Bunda otomatik far da geliyor. Ben şimdi parkları açmıştım. Şöyle otomatiğe geldiği zaman hani tünele girdiniz, ne bileyim hava karardı. Hiç farla uğraşmanıza gerek yok. Kendiliğinden açıyor far kısmını. Şöyle de bir de arkasını da göstereyim. Arka tarafa zaten hani bizim dönemimizde kimse oturmadı desek yeridir. Bizden öncekiler de genelde çok temiz kullanılmış araba. Yani arka bu döşeme kalitesi olarak özellikle. Araçta herhangi bir sıkıntı görünmüyor bu noktada. Bir de bagajını gösterelim. Golf'lerin bagajı tabi hani küçük ailelere anca yeter. Veya bekar yaşayanlar için yeterli. Öyle çok hani büyük bir bagaj beklememek lazım. Bagajımız şu şekilde bir bagaj bulunuyor. Herhangi bir elektrik, vakum olayı vesaire de yok. Tabi zaten 2012 yılında bunları aramak da çok doğru değil.
Evet, arabamızın iç mekanındayız şu anda. Direkt tabii karşılayan bizi bir direksiyonumuz var. Klasik Volkswagen direksiyonu. Biz bunun biraz böyle soyulmalar, yani daha doğrusu parlama vardı direksiyonda. Onun için bir kaplama yaptırdık. İsteyen söktürebilir eğer beğenmiyorsa. Şurada kısımlar nubuk. Şurada da farklı bir karbon desenli bir kaplama yaptırdık. Bizim dönemimizde yapıldı bu olay. Şöyle bir vites topuzunda yine bizim kılıfımız var. Vitesimiz zaten bildiğimiz DSG. Bu arabanın tabi yani ben 508'de biraz da fakirliğini çektiğindendir belki. En güzel yanlarından birisi saklama gözü. Arabanın her yerinden saklama gözü fışkırıyor. Yani şurada var. Şuraya bir şeyler sığdırırsın. Ondan sonra tabi kapılarda var. Kapılardakiler de oldukça geniş. Şurada var. Şu zaten çok kolay. Ben direkt arabaya biner binmez, benim daha önce de Golf'üm olduğu için arabaya biner binmez hemen cüzdanımı, telefonumu çıkarırım. Hemen buraya koyuyordun. Elinin altında çok da güzel bir konumda. O yüzden bu çok kullanışlı. Şurada var. Hem bardaklık hem şey olarak, saklama gözü olarak kullanabiliyorsun. Bunlar çok çok güzel özellikler. Multimedyamıza gelelim. Multimedyamız Comfort'lardan farklı. Ben 2014 Comfort kullandım. Yani bu arabadan 2 yaş daha genç bir Comfort kullanmıştım. Onda mesela Bluetooth özelliği yoktu. Bunda Bluetooth özelliği var. Bu multimedya tam şu an adını hatırlamıyorum. Hangi model diye geçiyor. RCD'lerden birisi ama tam hatırlamıyorum. Onu yazarım eğer unutmazsam videoyu montajlarken. Passat B8'lerde kullanılan teyip bu teyip. Şuradan CD'sini, hafıza kartını ekleyebiliyorsunuz ve Bluetooth bağlantısını yine rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Gayet güzel bir, hani tatmin edici bir ses sistemi bulunuyor. Bu arabada benim ilginç bulduğum şeylerden bir tanesi şurada tavanda, yani bütün araba bej döşeme, şunların falan siyah olması. Baktım birkaç tane daha ilanda inceledim. Ben kendi arabamı hatırlamıyorum. Burası siyah mıydı? Sanki bej diye hatırlıyorum. Ama bu arabada siyah ve bunun emsallerinde siyah. Yine şu kaputu açma kolu da siyah yapılmış. O da ilginç artık. Yani Volkswagen malzeme getiremedi herhalde. Arabanın iç hacmi C segmentinin sınırlarında, ne böyle çok küçük diyebiliriz ne çok ferah diyebiliriz. C segment için oldukça yeterli. Hani zaten Golf'ü bilmeyen insan pek yok. O yüzden böyle çok da detayına giremiyorum bu işin. Yani girmiyorum daha doğrusu. Hemen hemen herkes biliyordur. Dijital klimamız yine bulunuyor. Highline olduğu için Comfort'ta da vardı. Şu klima menfezlerinin çevresinde krom çerçeveler ve piyano bilek kaplamalar yine oldukça premium seviyelerde görünüyor. Şöyle bir torpidomuz var. Torpidoda saklama alanı olarak böyle gösterelim.
Aracın genel durumu bu şekilde. Biraz yakıt tüketiminden falan bahsedeyim. Bu arabayı biz nasıl kullanıyoruz? Öncelikle onu söyleyeyim. Ve bu araba benim kardeşimin arabası. Kendisi 112'de çalışıyor. Yani 3 günde bir nöbete gidiyor. Nöbete giderken de sabah 8 gibi nöbette olması gerektiği için Ataşehir'den Bahçelievler'e giderken biraz erken çıkması gerekiyor yola. Yani erken çıktığı için de yol genelde boş oluyor. Sabit hızla 80-90'a sabitleyip Bahçelievler'e gidiliyor bu arabayla. Bu arabanın kullanım amacı bu şekilde. Yani başka bir şekilde kullanılmıyor bu araba. Yani şehir içi pek kullanılıyor desek doğru olmaz. Şehirler arası gibi bir yol çünkü orası da. Şehirler arası kullanılıyor desek yeridir. Bu araba şehirler arası, yani bu bahsettiğim güzergahta Ataşehir'le Bahçelievler arasında bu arabanın yakıt tüketimi 3.8 ile 4.2 arasında, yani ortalama 4 litre civarında bir yakıt tüketimi var. Eğer biz bu arabayı şehir içinde trafikte kullanırsak bu yakıt tüketimi 5,5-6'lara, bazen 6,5'lara kadar çıkabiliyor. Zaten TDI motorun ortalamaları genelde bu şekilde olur. Passat'ta bir yarım litre oynar. Polo'da yani yarım litre fazla yakar belki Passat. Polo belki yarım litre az yakar. Ama Volkswagen'lerin genel olarak motor manasında hem az yaktığını hem de dayanıklı motorlar olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Zaten 1.6 TDI 105 beygirlik bir motora sahip bu arabamızda. Arabada bulunan özellikleri de ben sayayım. Arabada tabi multimedya sistemi var. LED far grupları bulunuyor. Sonrasında elektronik park freni var. DSG 7 ileri bir şanzımana sahip ki bu arabanın hani en önemli özelliklerinden, en güzel özelliklerinden bir tanesi. Hani ben DSG'yi çokça sevdiğimi çok kez söyledim. Bu arabanın şanzımanında herhangi bir sıkıntı yok bir kere. Ondan biz net bir şekilde eminiz. Hem kendi ustamıza, Masar Usta'ya gösterdik. Hem de bu arabanın ekspere sokuldu. Ekspertiz raporları da elimizde bulunuyor. Arabanın herhangi bir şu anda mekanik manada herhangi bir sıkıntısı bulunmuyor. Auto hold, yani yokuş kalkış desteğimiz, start stop gibi özelliklerimiz de bulunuyor. Ben zaten gerekli detaylı açıklamayı bu videonun altına ilanını da ekleyeceğim. İlandan görebilirsiniz. Bir de ekleyeceğim son bir şey de şu olsun. Bu arabayı kullanmak hakikaten çok kolay şehir içinde. Hele ben şimdi 508'e alıştım, yani biraz uzun bir arabaya alıştım. O biraz böyle hantal kalıyor şehir içinde. Ama bu araba o kadar çevik ki o 508'den sonra şu direksiyonun falan hafifliği de çok güzel ona göre. Tabi Alman ve Fransız arabalarının kalitesini de şimdi tartışmaya gerek yok. Şimdi Alman arabası çok daha başka bir seviyede. Yani Volkswagen çok başka bir seviyede kalite manasında. Şu direksiyonun hafif olması ve hisli olması, arabanın çok çevik olması da şehir içi kullanımı için çok önemli detaylardan bir tanesi. Zaten hani Golf'ün en çok tercih edilme sebeplerinden bir diğeri de bu arabaların çok modifiyeye yatkın olması, parçalarının çok rahat bulunabiliyor olması.
Burada çok önemli tercih sebeplerinden bir tanesi oluyor. Yani şu arabayı çok rahatlıkla ve uygun fiyatlara, atıyorum 5000 lira, 6000 lira gibi fiyatlara R-Line'a çevirme ihtimaliniz var. İşte panjur değiştirip, jant değiştirip, ya jant bunun içinde olmaz ama R-Line'a çevirmeniz çok kolay veya parçasını çok rahat bulabiliyorsunuz. GTI'ye çevirmeniz çok kolay. Parçasını bulabiliyorsunuz. Golf güzelleştirilmeye, modifiyeye çok yatkın bir araba. Özellikle bu Golf 7, yani Golf 7. kasayla, 7. nesliyle bir sınıf atladı. Ülkemizde çok sevildi. Ve o dönemde alım gücümüz biraz daha yüksek olduğundan dolayı Golf 7 ülkede çok satıldı. Yani bilmiyorum Golf 7.5'lar ve Golf, yani daha doğrusu Golf 8'ler bu kadar talep görür mü? Ama Golf 7 şu anda benim gözümde Golf'ün efsane kasasıdır. Arabanın sürüşüyle ilgili çektiğim videoyu da bundan sonraki kısma ekliyorum. Umarım bir fikir sahibi olabilirsiniz. Biz bu arabaya 170 bin lira civarında bir para istemeyi düşünüyoruz. Yani öyle bir ilana fiyat yazmayı düşünüyoruz. Çünkü malum sarı sitede bu arabanın fiyatları zaten 170 bin liralardan başlıyor. Bu fiyatlar da, yani bu bahsettiğim fiyatlar olan arabalar da genellikle 200 bini aşmış bir 2-3 parça değişeni olan, işte bel altı boyalı olan falan arabalar. Hani şu anda sahibinden piyasasına baktığımız zaman biz bir 6-7 bin lira falan altında yazmaya çalıştık. Yani arabayı satalım diye. O yüzden inşallah alana hayırlı olur. Evet arkadaşlar, Golf 7 Highline'ımızın sürüşündeyiz şu anda. Yani daha öncesinde de zaten bu arabayı ben çokça kullandığım için çok net biliyorum. Bu araba benim kardeşimin arabası. 2012 model, şu anda 183.554 kilometrede. Yani aslında hepimizin çok aşina olduğu ve bu araba işiyle yakından ilgilenen çoğu insanın en azından bir kez olsun ya bindiği ya kullandığı çok yaygın, çok bulunan, çok sevilen arabalardan bir tanesi Golf. Özellikle bu kasasıyla, yani Golf 7 diye bildiğimiz kasayla çok görmeye alışık olduk bu şeyde, ülkemizde. Sürüşüyle alakalı söyleyeceğim şey aslında yani Volkswagen'in tanımını ben şöyle yapıyorum. Frank Rijkaard diye bir Galatasaray'ın hocası vardı. Eski Hollandalı bir futbolcu. Galatasaray'a bir ara gelmişti. Türkiye'den ayrılacağı zaman şunu söylemişti Türk futbolu hakkında. Her şeyden az az var ama hiçbir şeyden tam yok demişti. Aslında Volkswagen'de veya Golf'te öyle bir araba bence. Böyle yani sizi hiçbir şekilde hani memnuniyetsiz etmiyor veya hani en azından bana hissettirdiği bu. Yani benim memnun olmadığım bir şey olmadı Golf'te. Her şeyden böyle az az var. Ne bileyim işte konfordur, yol tutuşudur, işte serilik, performans olsun, yakıt tüketimi olsun. Yani hepsini böyle bir optimal düzeyde tutmuşlar. Hiçbir şeyden ne böyle çok yüksek haz veriyor bu araba. Benim nezdimde en azından. Ne de böyle çok süründürüyor. Ne öldürüyor ne süründürüyor modunda bir araba.
Bu araba dediğim gibi 183 bin kilometrede. Biz bu arabayı yaklaşık bir 3 aya yaklaştı alalı. Tabii ki hani bunu alırken bizim niyetimiz biraz da hani şimdiye kadar olduğu gibi, hani bu piyasa artmadan da önce de biz bunu yapıyorduk. Şimdiye kadar olduğu gibi hani paramız değerlensin. Biz hep krediyle borçlanıp bu tarz şeyler yapmaya çalıştık. Şimdiye kadar da kar ettik gibi görünüyor. Yani en azından paramız değer kaybetmedi desem daha doğru olur. Çünkü kar etmiş olmuyorsun. Geçen yıl ben bunu birkaç kez dile getirdim. 2014 model Golf'ü Comfortline'ın ben 88 bin liraya zorla satmıştım. Şu anda bu arabanın piyasası 165-170 bin bantlarında. Biz bu arabayı ilana 170 bin civarından koymayı düşünüyoruz. Bu araba aynı, yani bu videoyu aynı zamanda satış amaçlı ve bir video ile tanıtım amaçlı da yapmaya çalışıyorum. Arabamızın ortalama yakıt tüketimi, bu araba şehir içi kullanılıyor. Yani şehir dışına pek çıkmadı ama şehir içi nasıl kullanılıyor? Sabah erken saatlerde haftanın 2-3 günü kardeşim 112'de çalıştığı için nöbete giderken kullanıyor. Anadolu yakası Ataşehir'den Bahçeli Evler'e kadar sabah böyle hani bir uzun yol kıvamında çok trafiksiz saatlerde bir yol yapıyor. Bu arabanın ortalama yakıt tüketimi şu anda yol bilgisayarında 5.1 gösteriyor. Uzun süreli yakıt tüketimimize bakalım. Volkswagen'in yol bilgisayarını da unutmuşum. <laughs> Okey'e basıyorduk. Yakıt aldığımızdan itibaren 5.8. Bugün ben İstanbul Yeni Çamlıca Mahallesi'nden İMES'e geldim. İMES'ten Çekmeköy'e gittim. Çekmeköy'den geri şimdi hayvan ya. Çekmeköy'den geri şimdi Ataşehir'e, Yeni Çamlıca'ya dönüyorum. Şu anda bu hani kısa mesafede düşük hızlarla yapılan yolculukta şehir içi aslında en reel rakamlardan birisi bu. 6.1 litre yakıyor. Bu arabanın yakıt tüketimi bu şekilde. Yani şehir içi 6 litre civarı yakarsınız. Şehirler arası kullandığınızda da 4 litrenin altına pek düşürmeniz mümkün değil. Yani böyle çok kasarak kullanırsanız 3,5'lara kadar falan çekersiniz. Ama ortalama yakıt tüketimi bu şekilde. Yani şehirler arası 4, şehir içi 6-6,5 arası diyebilirim. Arabanın diğer konforttan farklı olarak neleri var onları da söyleyeyim. Aslında genel olarak iç yapısı aynı. O arabanın da iç döşemeleri bejdi. Bu arabada da yine bej döşeme var. Bu arabanın da dış rengi lacivert, o da siyahtı. Ön kısımda şu şoföre hitap eden ön kısımda pek farklı bir şey yok. Direksiyon aynı, işte kadranlar, far kumandaları aynı. Diğerinde şey yoktu. Otomatik far özelliği yoktu. Bunda otomatik far özelliğimiz de var. Ve ekran farklı. Diğer arabada, yani 2014 model bir arabada, hatta satarken sattığım kadın bana şey demişti yani, o arabada Bluetooth olmadığını bilsem almazdım falan dedi bana yani. Tabii bilmiyorum ne kadar ciddiyetle söyledi ama mesela o arabada Bluetooth'suz bir multimedya kullanılmıştı. Bu arabada Bluetooth da var, işte AUX girişi de var, ne bileyim USB girişi de var torpidoda. Bu yani Passat B8'lerde de kullanılan multimedya ekranı var.
Golf'ün en güzel yanlarından bir tanesi biraz da hani ben 508'de sıkıntısını çektiğim için herhalde söylüyorum bunu. Saklama gözü açısından çok size şey sunuyor. Yani çok farklı saklama gözleri var. Şurada mesela gözlüklük var. Şu açıdan kamerasından tam görünüyor mu bilmiyorum ama içte incelemesinde zaten görürsünüz. Şurada vitesin ön tarafındaki o derince göz çok hoş yani oraya ben bir de arabaya biner binmez hemen cüzdanımı, telefonumu hemen çıkarırım. Üzerimde hiçbir şey olmaması lazım. Yani cebimdeki anahtar bile hemen çıkarırım ben. Onun olmaması güzel. Zaten bildiğimiz bir DSG vites tapusu çok güzel. Burada hemen vitesin arkasında, vitesin önünde çok büyük bir göz var. Vitesin arkasında yine başka güzellikle, başka bir genişlikte bardaklık olarak kullanabileceğiniz veya saklama gözü olarak kullanacağınız bir bölüm daha bulunuyor. Elektronik el freni olması güzel. İşte auto hold modumuz bulunuyor. Yine start stop tuşumuz bulunuyor. Bunu devreye alabiliyorsunuz veya devreden çıkarabiliyorsunuz. Bu araba genel manada sürüş dinamikleri olarak size her şeyden böyle optimal seviyede sunan bir araba. Zaten hani Golf'ü artık anlatan belki yani on binlerce kişi olmuştur bu ülkede. Bilmeyen yoktur bu arabayı. O yüzden hani çok da böyle ballandırmanın veya çok detaylara girmenin de çok manası yok. En az çok insanların bir fikir sahibi olduğu bir araba bu. Şehir içi yakıt tüketiminden bahsettik, şehirler arasından bahsettik. Koltukların insanı sarması da gayet güzel. Şu yanal desteklerin filan bayağı insanı sarıyor ki ben son dönemde <laughs> bayağı da bir kilo aldım. Ona rağmen hani ben şu anda kendimi gayet koltuğun içine sığmış hissediyorum. Rahat hissediyorum arabanın içerisinde. Arkada 508'in lastikleri var. Şimdi ona bir kışlık lastik aldım. Malum Afyon'da yaşayacağız bu kış. İstanbul'da ben çok gerekli görmüyorum. Hani 10-15 gün bir şey oluyor. Nedir adı? Kış oluyor. O yüzden hani ben İstanbul'daki mantık tabii ki yani bu çok doğru değil ama kışlık lastik fiyatları da bayağı pahalı. Şimdi hani alım gücün çok yeterli değil. Bir takım lastik almaya kalksan şu anda sıfır almaya kalksan 2000 liradan aşağı lastik alamıyorsun 17 inç ebatında. O yüzden hani İstanbul'da ben diyordum 10-15 gün kış oluyor. 10-15 gün arabaya binmeyi veririm. Toplu taşıma kullanırım. O şekilde diyordum ama Afyon'da kış bayağı çetin geçiyor. Hani ben geçen yıl 2020 kışında yılbaşından itibaren oradaydım. Yılbaşından itibaren pek öyle karlı gün görmedik ama belli olmaz. Afyon'un iklimi sert. O yüzden orada şart 508'e bir takım çıkma lastik denk getirdim. Onları aldım. Yani çıkma lastik de tabii bakmak lazım ama benim gördüğüm kadarıyla gayet güzel. Az kullanılmış böyle İzmir'e taşınan bir abiden aldım. O da güzel denk geldi. Şimdi onu alıp iş yerine dönüyorum. Arabanın Durumu bu şekilde, sürüşü size hissettirdikleri bu şekilde. Golf hiçbir şekilde alanın memnuniyetsiz kalmayacağı ama çok yüksek bir beklentilerle alınmaması gereken bir araba olduğunu düşünüyorum. Yani mesela ben şunu söyleyebilirim. Belki bu hani Golf'ü tanıtım videosu ama kendi kullandığım araba 508 olduğu için söylüyorum. O 508 dediğimiz araba orta halli bir markanın D segmentine sunduğu bir araba. Volkswagen iyi bir markanın, Golf'te iyi bir markanın C segmentine sunduğu bir araba. Fiyatları bu yüzden yakın marka algısından dolayı. Ama yani benim şahsi fikrimi sorarsanız 508 dediğimiz araba segmentinin getirdiği özelliklerle birlikte 508 dediğimiz araba Golf'ten bence bir iki gömlek falan üstün bir araba. Sürüş dinamikleri olsun, işte arabanın sunduğu konfor azlı olsun. Yani Volkswagen'in en öne çıktığı nokta burada. Yine ben her zaman söylüyorum, DSG'yi çok eleştiren oluyor ama DSG kadar keyifli, performanslı bir şanzıman da yok. Hiçbir şekilde vites geçişi hissetmiyorsunuz. Çok seri bir şekilde vitesi atıyor. Sizi yani performans odaklı, çok performanslı bir şanzıman. O yüzden hani DSG evet, gülü seven dikenine katlanır olayı biraz. DSG biraz nazlı bir şanzıman olabilir. Kullanıma bağlı tabii bu da. Bizim şu zamana kadar 6-7 tane DSG'miz oldu. Çok şükür çok bir sıkıntı yaşamadık. Sadece bir arabada yaşadım. Volkswagen'in en öne çıktığı noktalardan bir tanesi. Hani 508 ile Golf'ü kıyasladığım zaman ki bunların zaten bir karşılaştırma videosunu da çekmeyi düşünüyorum. 508'in bundan en büyük eksisi şanzıman olayı. Yani şanzımanda da 508'in sıkıntılı olmasından değil, biraz daha hantal olmasından dolayı diyorum bunu. Onun haricinde 508 bence buna göre bayağı önde bir araba. Yani bizim de niyetlerimizden bir tanesi bu. Eğer bu Golf satılırsa 508 alma niyetimiz de var. Yani kardeşime de 508 almayı niyetliyiz. Bakalım hayırlısı. Videoyu bu şekilde kapatacağım. Umarım fikir sahibi olabilmişsinizdir. Belki hani bizim arabamız şu anda satılık. Eğer almayı düşünen arkadaş olursa da bize benim videonun sonunda paylaştığım sosyal medya hesaplarından ulaşıp ve aynı zamanda sahibinden zaten ilanını koyacağız. İlandan da ulaşıp bizimle görüşebilirler. Biz de elimizden geldiği kadar makul seviyelerde yardımcı olmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Yeah.